Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Okan. Kanalımın ilk videosu İnternet Cafe Simulator Mobile oynuyoruz. Ufak bir ev turu yapalım. Çalışma odası, güzel, televizyon, bilgisayar falan. Ortalama bir çalışma odası. Koyamadığım <laughs> abone ol butonu. Abone olursanız sevinirim bu arada. Burası da yemek odası. Amerikan mutfak falan. Güzel. Evet. Telefonum bazen donuyor. O yüzden kusura bakmayın. Bir pizza gömelim, açız. Bir de hani çörek gömelim. Ve devam edelim. Evet, ev turu devam. Odalara bakalım. Bu oda kilitli. Burası da banyo. Güzel. Ama giremiyoruz. Küvet iyi olurdu girseydik. Neyse. Başka <laughs> şofben küvette. Ufak bir bir ihtiyaç molası verelim. Kapıyı da kapatalım. Kapatamıyorum. Kapattım. Evet. Yani burayı geçebiliriz. Ondan sonra bir havluya bir silelim şöyle bir ufaktan. Havlu. Aynen öyle, bir silin. Sallan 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 sallan. Evet. Onu da hallettik. Yani tuvalet kağıdı da varmış aslında. Bu görüntüyü görmeyelim. Şuradan bir sifona basalım. Evet, devam ediyoruz. Bazen dediğim gibi kapıya sıkıştık. Şunu şuradan çıkalım. Yani bazen dediğim gibi telefondan dolayı kasmalar olabiliyor. Umarım ileride düzeltiriz bunları. Evet, buradan dükkanımıza gidelim. Dükkanı açalım artık. Burayı keseceğim. Videonun çok uzun sürmemesi için. Ve bazen donuyor dediğim gibi. Evet, dükkana geldik. OKANET. Ve dükkanı mahvolmuş bir şekilde <laughs> bulduk. Bu ne böyle ya? Enes Batur'un partisini <laughs> benim dükkanda mı yaptılar? <laughs> Ne yaptılar böyle? Ne bu? Evet. Hemen hızlıca temizleyelim buraları. Temizle, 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 temizle. Oğlum bak git. Aynen, soğuk espriler falan.
Hızlıca temizledik. Ekran kaydım bir şekilde durmuş. Ben internet kafeyi yani malzemeleri falan yerleştirdim. İki tane bilgisayar aldım. Ama kayıt neden bilmiyorum yüklenmediği için yeni oyuna da başlamak istemedim. Siz zaten şimdi dükkanı görürsünüz. Evet, dükkanımızı açalım. Girdik. Şu şekilde yerleştirdim. Bir tane de en pahalısından Atari aldım. Bir tane laptop, bir tane masaüstü bilgisayarımız var. Yani en düşük seviye almadım monitörü. Tekrardan hızlıca bir düzenleyelim. Evet. İlk müşterimiz ablam, hoş geldin. Hoş geldin. Sana hemen bir G T A beş açalım. Masa bir. İki dakikaya açıyorum ablam. Hemen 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 geldim. Evet. O sırada ne oynuyorsun? Vallahi su yok. Daha yeni açtık dükkanı. Abla bu eskiden T R T birde böyle araba yarışı oluyordu. <laughs> Çocukların oynadığı. Ondan oynuyor. F P S nasıl F P S? Hoş geldin abim. Buyur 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 buyur. Ne oynarsın? Atari. Ya oğlum çık. Kafan döndü baykuş gibi. Ne yapıyorsun? Rahatsız etme insanları ha. Çık dükkanımdan. Dükkanımı bırak. Hala bakıyorsun. Niye bakıyorsun? Niye niye? Otur sana hadi yarım saat. Şimdi sana yarım saat. Hadi sana yarım saat bir el at. Bakma lan. Sen ne içtin ya? Gözler gözler senin kaymış. Hastaneye götüreyim seni. Hoş geldin abim. Evet. Ne oynuyor? Dayı Minecraft oynuyor. Hala bakıyor bana. Bazı donan yerleri kesmeye çalıştım. Ve sesi de sonradan ekledim videoya. Çünkü ekran kaydında anladığım kadarıyla ses almıyor. Oyun makinelerini kesinlikle denemelisin. Eyvallah. En pahalısını aldım. E, deneyin yani.
Evet. Hırsız mı girdi? Oğlum. Bırak lan. Homeless dayı. Seni de yanlışlıkla vurduk ama. Vallahi seni vurmayacaktım. Araya kaynadın yani. Ne çalmış? Kasayı çalmış lan. Ucuz falan ama olsun. Lazım olur oğlum bize. Gel sana iş vereyim burada. Niye çalıyorsun be kardeşim? Gel be, çırak olarak işe başla. Ters koyduk. Gel çırak alayım seni ama çalma yani, haram be bro. <clears throat> dört yüz yetmiş dört dolar geldi. He, internet kafede kazandırmıyor diyorlar. He, ne olacak? Güzel para, güzel. Ablam ne oynuyorsun? Cyber Tartary iki bin yetmiş yedi model <laughs> Atari'miz var. Cybertruck ne, neydi lan onun adı? Cyberpunk lan. Bir ince çalındı. Evet, o sırada yorumlara bakalım. Gerçekten elit bir ortam. Bir evsiz geldi ve kafe sahibi onu dışarı attı. Beni rahatsız ediyor. İsteyerek yapmadım ki. Neyse. Oyun alalım birkaç tane. G T A altı, Half-Life üç, Zifa iki bin yirmi, Cyberpunk. Cyberpunk. <laughs> Evet. yüz seksen yedi dolar daha geldi. Oğlum hırsız gördüm. Hırsız sağ tarafta. Buraya mı geliyor? Abim hoş geldin. Atari'miz var, masaüstümüz var, laptopumuz var. Atari. Ben de olsam ben de Atari'yi seçerdim. Ya oğlum. Ne oldu lan? Homeless bir ikilemde kalıp çıkıp gitti. Yani bence de. Hoş geldin abim. Hoş geldiniz. Hemen Karadeniz şivesiyle devam ediyoruz. İyi zaman geçirdim. Teşekkürler. Burayı önermiyorum. Gelme. Gelme. Esnafı kötüleye kötüleye bitirdiler ya. Bir tane daha Atari alacağım. Ama bu sefer en pahalısını değil de onun bir düşüğü alınabilir. Evet. Evet. Bakıyoruz. Aynen öyle. Tamamdır. Bunu aldım. Yüzdesi dolunca geliyor zaten. Tekrardan bir hatırlatma yapalım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Oğlum git lan. Oğlum nasıl uçurdun lan beni, bir daha yapsana. Vallahi bir daha yap ya. Ya bir daha buraya yap. <laughs> Çık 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 çık. Kolun çıktı lan. Oğlum koluna ne oldu? Kafasına kafasına vurdum.
Evet, müşteri geldi. Abim hoş geldin. Homeless ambulans tarafından götürüldü. Aynen, şimdi Atari'miz de geldi. Hemen kuralım Atari'yi. Şimdi aynı Atari, oraya Atari odası yapacağım zaten, şu küçük odayı. Aynen. Yanına mı koysak? Yani sanki koymasak daha iyi gibi oraya. Şimdi insanlar rahatsız olur. Yakın yakın bomboş oda. Buraya köşeye koyalım bunu da. Aynen, yapıştır bro. Of mis. Okanet. Dünyanın en iyi internet salonu. Lan oğlum ne izliyorsun lan? Seni atacağım. Seni kafeden atacağım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bunu nereden atacağız? Ben bunu atmak istiyorum. Faturamızda yokmuş ha. Bu arada duvar yapalım. Duvarlar güzel bir renk yapalım duvara. E şimdi dandik renkler de bizi sarmaz yani şimdi. Bakayım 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 bakayım. Sanki şu mavi bir güzel gibi. Bu alınır ya, bunu yapalım. Yerleri de yer mi bu, tavan mı? Yer yer. Yerleri de bir siyah mı yapsak? Siyah yapalım yerleri de. Tavanı da yapalım hazır el almışken. Tavanı da nasıl yapsak? Yani şu Black Killing güzel gibi. doksan yedi dolar daha geldi. Ya bazıları çıktığında para gelmiyor ama kafede çok az oyun var. Ay, aldık yeni. Daha yeni onları aldık. Oo, üç yüz elli euro, üç yüz elli dolar daha geldi. İşler aki. Aynen, şimdi aslında bir koruma alınır gibi ya. Şu homeless'la hırsızı engellemek adına. Oyun makinelerini kesinlikle denemelisin. Eyvallah. Bu internet kafede artı on sekiz video izleyen insanlar var. Onu hallettik abram. Daha uzun kalmak istedim fakat oyunlardan bazıları eksikti. Alıcıyız zamanla. Paranı biriktir ve bilgisayar al. Bu iğrenç yere. E gelme. Sevmiyorum, mutsuz ayrılıyorum falan filan. İyi zaman geçirdim. Burayı önermiyorum. İyi zaman geçirdim. Gerçekten iyi bir ortam. Bir sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Ama benim bu yıldız niye üç nokta on iki? Niye beş değil? Hemen bir müşterilere bakalım.
Hırsız girdi gibi geldi bana, bir ses geldi ama. Hırsız mı var? Yok. İçerisi temiz. Buraya bakalım. Burası da temiz. İyi oyunlar, iyi oyunlar. Ne oynuyorsun bakın? Dayım biraz mutsuz gibi ama. Evet, taksilat yapalım beyler. Masa üç kapandı ama baksana para gelmiyor. Acaba oyunda para vermeme gibi bir olay var mı? Anlayamadım. Maestro yeni bir değerlendirme gelmiş. Hemen bakalım buna da. İyi zaman geçirdim. Yani bina gelişimi var. Yani şu büyük ihtimalle arkadaki kapalı odalar ve yan taraftaki oda büyük ihtimalle bunlar. Aynen öyle, güzel geliştirilebilir. Bunu devam serisinde yapacağım. Şimdi yapmayacağım. Bana bir hamburger. Daha kapalıyız ablam daha. Açmadık orayı. Lan o bildirim neydi? Abisi görüşürüz. Yine bekleriz, yine bekleriz. Sağ olun, sağ olun efendim. Lan. Oğlum insanlar çarpınca niye bizi yukarı atıyor? Bak kaçamadım yine. Lan oğlum. Evet, bir müşterimiz kaldı. Bakalım, bekliyoruz yeni müşterileri. Bu ne? Aa, ışıkları açıp kapatıyoruz. Güzel. Bu ne? Ama sadece bir kısmınkini kapatıp açabiliyoruz galiba. Abim şaşkın bir şekilde geldi. Hoş geldin abi. Ya abi sen nesin ya? Git ya git. Yasak. Bak hala. Seni yollayacağım. Kalk kalk. Öyle yollarlar işte. Yasak kardeşim, yasak. Yasak. Mouse'u hemen yerine geri koyuyoruz. Oradan devam. yirmi iki. Aa, enayi para verdi. Kovdum hadi. Hırsız geldi, hırsız geldi, hırsız geldi, hırsız geldi. Sopa sopa sopa. Vur şuna bir tane vur. Neyi çaldı? Yine çaldı bir şey ya. Oğlum müşterileri kaçırıyor ya. Git lan. İşte öyle ensenin kökünden vurdun mu üç gün yatalak kalırsın. Hırsızlık iyi bir şey değil çünkü. Git çalış. Gel bana gel. De ki ya iş lazım. Para lazım. Sana iş de verelim. Ama yok yani, çalıyor. O da böyle bir insan. Klavyeyi geri yerine koyalım. Bir ayarlayamadım. Ters koymuşum.
Ablam ne oynuyorsun? Neyse devam. Asker bir abimiz geliyor. Abi var ya yüz kilometre öteden asker olduğum belli. Kaslar, bazılar falan filan. Saçlar zaten bir ayrı şekilde. Ablacığım görüşürüz. Yine bekleriz. Ayağınıza sağlık. Parayı ver. Parayı ver. E paramı ver. Para vermedi diyor. Oha kaçabiliyor. Kaçabiliyorlar lan. Sopa nerede? Sopa sopa sopa. Aa, aldım. Koş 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 koş. Koş. Gitti paracıklar. Paramı ver. Parayı ver. Lan vuramadım. Dayı sana vurmayacağım. Çekil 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 çekil. Paramı ver. doksan bir dolar. Sen parayı nasıl kaçıracaksın? Abi parayı verdin mi? Vermişsin. Helal. Eyvallah. Bunu da koyamadım ama. Bu ne? Sıcaklık ölçer. yirmi beş derece. Kıyak. Yeter. Hava sıcak yazanlara da buradan sıcaklık ölçerimle bu da sana girsin diyorum. <laughs> Şaka şaka. Hava güzel. Hava. Şunu koy, koydum. Sopayı da koyalım. Şimdi bunu da çalar o hırsız. Dövecek bir şeyimiz kalmaz. Ya bu bildirim ne, bildirim ne? Bu bilgisayara virüs bulaşmış ya. Eski sahibi ne yaptıysa. Bir değerlendirme var gibi ama dur. Hırsız mı girdi? Ne oluyor? Lan. Neyse. Bugün bu kadar. Hırsız da yok. Kapalıyız arkadaşlar. Işıkları da kapatalım. Fatura çok gelmesin. Diğerlerini de şurada şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar. Bugün bir günlük günümüzü çekmeyi planlıyordum. Öyle de yaptım. Yani daha devamı gelir. Yani istenirse gelir. Oyun güzel. Geliştirebiliriz burayı. Üst katı var bildiğim kadarıyla. Yan odalar açılıyor. Yani geliştirilebilir. Üst düzey bir internet kafe moduna getirebiliriz. Buradan da eve gidelim. Kapatalım dükkanı. Yani ilk videoda birçok hatası var. Benim de <laughs> telefonumun da. Bu neymiş? Lan oğlum kakalık.
Kaç kaç kaç. Bu ne oğlum? <laughs> Git. Bak şeref. Dükkanımdan uzak dur. Dükkanımdan uzak dur. Evet arkadaşlar. Yani ilk videoda daha çok geliştirilebilir. Daha çok ilerlenebilir. Eğer talep olursa devam etmek isterim. Bugünün de böyle sonuna geldik. Herkese görüşürüz.